Hey selam, ben Tobayhan. Ne? Nasılsınız arkadaşlar? Ben oldukça iyiyim. Demek isterdim. Neden demek isterdim? Çünkü artık yere basamayan bir insanım. Her neyse. Ama iyi yönde. İyi gibiyiz ya. Abone olmayanları vururum. Anlaşıldı mı? Hayır. Yüzüm kırıldı. <laughs> İyi gitmemiş. Her neyse, abone olmayan, abone olmayan eşekler varsa, şaka şaka, abone olmayanlar varsa, abone olmuşsa videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben o resmi bir daha çıkarsam niye uğraşacağım ya? Ah. Bu da olabilir aslında ya. Wither. Wither aynı. İtemlerimize bakalım. Yanlışlıkla <laughs> kazladım kazma. Bunu elim, ben bunu elimde tutmak istiyorum ya. Kalkan yerini alabiliyor mu? Senin dört saldırı hasarı var. Taş baltan da öyle. Evet, reklam. Reklam. Neyse. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, ee, ikinci videoyu yüklüyorum. Ben bu kazmayı çok sevdim ya. İsmini bir ara isim koyacağım ben buna. Hocam bu özel kazmamız. Seni başı koyacağım. Ee, şimdi ben yere basamıyorum ama kimseyi vuramıyor da değilim. Ama benim yayım ve okum kısıtlı. Göstereyim arkadaşlar. Sadece iki okum var. İkisini de harcayacağım sonra. Bitti. Okum ok kalmadı. Gördüğünüz gibi. Oha, direkt kırabiliyor muyum?
Allah eşek sıpası büyüyor hemen. Evet arkadaşlar, benim hayvan gibi yemeğime müsaade edecek ee, kadar yemeğim var. Ve biraz evim bu kadar. Gördüğünüz gibi çok küçük ve çok tatlı. Nasıl lan? Bir saniye. Kapat bir. Şimdi ben bunların hepsini bir çevirmek istiyorum ama sadece bir siteğini. Ya da sekiz, dokuz tane daha ekmeğimiz olsa hatta. Uyuyabilir miyim abi? Ben geceleri biraz sıkıntı yaşıyorum. Lan. Seni, seni halime bak. Ölmüşüm. Ölüyorum. Birader ölüyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum ben buradan. Hadi. Lan. Hayır. Ay. Abi. Abi çıkmak istiyorum abi. Oo beyler. Bakıyorum ilk ağacımız büyümüş. Aferin ona. Ee, bakalım neler çıkacak. Acaba fidan çıkacak mıdır? Lan. İmkansız. Abi çimenli toprak. Ben de bir çiçek. Ulan oyun. Ulan be oyun, adamsın be. Adamın dibi bir tanesi bile yeterdi. Dermiş hepsi lazım bana. Çünkü fakirim.
Ve bunları yanlış kullanmam. Bunların çimenini götürecek. Çünkü bir daha ben bunları kırarsam çimenleri yok oluyor. Diyecektim. Diyecektim. Yanlış koydum. O sıkıntı yok. Bunlar bir daha etrafında çimenli toprak olduğunda çimenleniyorlar. Arkadaşlar kurgu... Evet, evet, kesinlikle kimse bir şey görmedi. Ben kaldığım yerde şanslı halime devam etmek istiyorum. Gerçekten real şans var bizde ya. Kurgu yazanlar için hiç kusura bakmasınlar, bunlar gerçek. Bugün ben ne var bloklara yanlış koyuyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, bunlar kurgu değil. Bu son toprak. Bu kalsın, bu kalsın, bu kalsın. Çim blok kalsın. O çim blok kalacak. Lo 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 lo. Okum yok. Kutlamak için kendime ok atacaktım ya. Ama neden? Tüyüm var. Çakılım var mıydı benim? Kutlamak istiyorum, o yüzden ok craftlamam gerekiyor. Çakılı var. Çık lan. Arkadaşlar ee, bu çakıllar beni delirtmeyi başardı. Zor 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 zor, zor, zor konuşabiliyorum. Ama elveda hayat. Psikolojim bozuldu, yemin ederim, level mevel istemiyorum. Ho. Impossible. Öyle. Neden ölemiyorum? Güzel, bu çakılların beni öldürmesi gerekiyor. Ha, dur anladım. Anlaşıldı. Arkadaşlar şimdi nasıl tüm leveller kaybedilir onu öğreneceksiniz. İnşallah bir gün bu oyun beni oynamam izin varsa. Ha.
Çakıl böyle bir alan oluşturun arkadaşlar. Bir tane daha koyun. Gördüğünüz gibi ama isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Bir daha yapalım mesela. Evet. Tecrübe levelleri işte böyle kaybedilir. Allah'ım. Aman Allah'ım. Zırhlarımı unutmuşum. Siz gidi lanet çakıllar. Şimdi size muhtaç olmasaydım hepinizi gebertmiştim. Yani bir lavda yok olmak gibi. Neyse. Çık ulan çık. Çıkmıyor abi, ben bunları yok edeceğim ya. Siz ömrünüzün sonuna kadar burada durun bakayım. Bir daha gün ışığı, gün ışığı vesaire görmeyeceksiniz. Efendim yarın ölecek. Deseler bile. Ne falan buğdayım varmış. Yani aslında bayağı bir açlığımız halloldu. Aga be. Yemek falan yiyemiyorum. Aklıma bir fikir geldi. Aga doğru, benim iksirim de yok. Arkadaşlar bir günümüz daha olsa mı yeryüzüne basabileceğimiz? Yani ne dersiniz? Çünkü benim canım burada harbiden sıkıldı. Yani şu lanet çakılları güneşi göstermiyoruz tabi. Bir saniye. Biraz A F K'yim. Lan A F K'yken nasıl düştü?
Aa, o iki okum olsaydı var ya. Şu örümceğiydi. Lag girdi ha. Şu iki, iki köylü zombi mi? Abi keşke bir günüm daha eklesek mi? Of, hayır. Sadece bir blok lazım. Kapat kapat kapat. Oh. Adam ol. Bir daha yeryüzüne inmiyorum. Abi çok zor bir karar verdim az önce ya. Hayır. Lan suyun içinde nasıl yüzebiliyorsun? Pardon, suyun içinde nasıl alev oluyor? Fizik kurallarına aykırı bir kere. Sen orada bir şey var mı bizim orada? Aga be ölmesinler. Öldünüz mü? Harbi kerizler. La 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 la. Abi böyle oynamak çok zor. Oha, blok koyabiliyorum. Yeni bir şey öğrendim. Sonra arkadaşlar e, bir gün daha ekleyeceğim kendime. O zaman eklememe gerek yok ki. Aklıma harika bir fikir geldi. Kendi blok koyabileceğim blokları var. Tamam, kendi koyduğum bloklar üstüne basmam serbest. Bana su kovamı geri verir misiniz beyefendi? Tamam. Harika. Gel lan adamsın. Ha? Senden korkan senin gibi olsun oğlum. Dur lan. Bir gün daha ekliyorum.
Arkadaşlar evet, beleşten bir gün daha ekledim. Beleş iskelet. Oha, yayını var, yayını var, yayını var. Kemik ve ok mu? Yayını vermedi ya. Sadece bunları verdi. Yani sıkıntılı bir durumdayım aslında, hemen şey ya. Aferin lan bana. Bir kalbim kaldı. Hiçbir şey yok. Ee, seriyi de bitiremeyeceğime göre. Yani öyle bir kanaatim de değilim tabii ki. Selamünaleyküm. Bu hayal kırıklığı odasına tekrardan merhaba. Buraya girin. Bunu yazmak istiyorum. Hayal kırıklığı. Evet. Şimdi hayal kırıklığı. Şimdi geri alalım. Bence de doğru bir isim koydum. Crafting'imi bile bırakmayacağım. Çünkü öyle bir yer, böyle bir yer. Orası bir hayal kırıklığı odası. O yeni bir şey. Selamun aleyküm. Ee, sana sana tekliflerine bakabilir miyim? Ne? Oha. Kömür lazımdı tam da. <laughs> Dur lan. Eşek herif. Sana ihtiyacım var.
Demir balta. Şimdi bekle sen. Yani yerden dört stek kömür bile olur, çok normal bir şey değil mi arkadaşlar? Ne? Valla niye istiyorsun? Sadece bunu mu alabilirim? Ooo. Let's go. Hala açık değil mi? Beleş kömür. Beleş kömür baldan tatlıdır diye boşuna dememişler. Ya o zaman git ya. Tövbe estağfurullah. Oo. Birazcık daha yün. O kadar gaddar mıyım ama açım. Bana yemek vermediniz. Verseydiniz biz size bunları mı yapardık? Neyse. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, bir bölümde bahane olarak verdik yani kendimize. Oh. Yani neler kazandık acaba? Bir, bu envanteri görünce bir beynim durdu. Bu olarak. İki tane demir baltam vesaire var. Kurulmazlık iki. Tavuk. Tavuğum oldu. Ne yapıyoruz? Gidiyor sen. Yapıyoruz ki. Tamam. Çok sevindim şimdi. Ver şunu. Tavuk nerede? Tavuk. Gitme. Beni.
Sırf gitmesin diye yapıyorum arkadaşlar. Başka tek hayvanım. Oha, kapının içinden geçtim ya. Ben niye bunu açamıyorum? Ha. Nasılsın tavuk? Tek zümrütüm de burada dursun. Ay, ben buna bir ad mı versem? Tavuk yanlış şeyler yapıyorsun. Tövbe estağfurullah. Aa, ekinlerinden biri büyümüş. Hadi besleyeyim seni, gel. Yerim ben seni. Her neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.